Merhabalar canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Asuman abla ile kahve falları devam ediyor. Ee, Oğlak Burcu için şöyle bir kahvemi çevirdim. Neler var neler yok şöyle bir bakacağım canlarım. Bir boynu eğmiş bir kişi var canım. Ee, ruhunuzda böyle bir sıkıntı mı var? Bir şeye e, ulaşmaya çalışıyorsunuz canım benim. Böyle elinizi uzatmışsınız, uzaktan uzağa tutmaya çalışıyorsunuz ama bir engel çıkmış canım. Bir engel çıkmış, eliniz boşta kalmış, eliniz boş dönmüşsünüz canım. Bir mutsuzluk yaşanmış daha sonrasında. Bak görüyor musunuz canım? Bir mutsuzluk yaşanmış, böyle boynunuzu bükmüş gidiyorsunuz ama gitmeseniz canım daha iyi. Yani daha böyle e, devam etseniz, hırslansanız, e, mücadele etseniz daha iyi gibi. Çünkü önünüz aydınlık canım. on ikiye dikkat edin canım. on iki gün sonra olabilir. E, on iki e, li günler olabilir canım. E, ama dediğim gibi on iki gün sonra olabilir. Bir haber alacaksınız. Böyle mutsuz bir vaziyette devam ederken ailenin içerisinde, yuvanın içerisine bir mutluluk haberi gelecek canım. İnşallah diyelim tabii ki. Şimdi şöyle bir bakayım canım. Bak burada da mutsuzluğunuzu görüyor musunuz? Şöyle göstereyim canım. Gözüm seçmiyor. Heh. Mutsuzluğunuzu görüyor musunuz canım? Kendi halinizde e, böyle geçmişe dalmışsınız. Geçmişteki güzel şeyleri düşünüyorsunuz. Böyle arkaya doğru yaslanmışsınız ama boynunuz bükük. Biri boynunuzu bükmüş canım. Çünkü elinizden hakkınızı almış. Elinizden hakkınızı almış. Size olan, ait olan bir şeyi almış. Arkasına dönüp bakmadan gitmiş. Bak bir kırgınlık yaşıyor olabilirsiniz ama bu mutsuzluğunuz çok uzun sürmeyecek canım. on iki gün gibi bir süre sürebilir Oğlak burçları. Bir para geçecek elinize, mutlu olacaksınız. Sürekli gelecek bir para canım bu. Yakın zamanda bir işe mi gireceksiniz? İşinizde böyle yükselecek misiniz? Yeni bir haber mi var? Ama iş konusunda aydınlıksınız. Bak canım, şimdi şöyle bir baktığımda ilişkide sürekli kendini haklı çıkaran bir kişi var. Sürekli kendini haklı çıkarıyor. Yani konuşması güzel biri. O yüzden canım, e, konuşması güzel dediğim, e, ağzı laf yapıyor. Sizi e, kendini haklı konumuna düşürüyor. Sizi suçlayıcı tavırda bulunan bir kişi. Bunun gönlü olmuyor, olmayacak gibi ama kalbi sizden yana.
Bu neyi seviyor biliyor musunuz canım? Öyle sus pus durmanızı seviyor ama yaşanmışlıktan dolayı geriye gitmiş ama geriye de dönüp bakmış. Ee, şöyle bir bakmış ama sizden ses çıkmayınca ayaklanıp gelecek canım. Sesiniz çıkmayacak, böyle <clears throat> durduğunuz yerde bir haber alacaksınız. Bu kişiden mutlu oluyorsunuz ama yine laf dalaşı, yine bir aile çöküntüsü, yine bir yıkıntı tekrar olabilir canım. Bak Asuman abla dediydi dersiniz. O seçimi kararı siz verin. Şimdi geçmişe baktığınız için önünüzdeki yollara bakmıyorsunuz canım. Yollar aydınlık, açık. Bir yere gideceksiniz. Ee, bir yemek yenecek canım. Bir mutluluk haberiyle birlikte bir hazırlık sonrasında. Şimdi bu kişiyi siz o kadar yüceltmişsiniz ki canım. O kadar gazlamışsınız ki bu kişiyi. Bak gövdesinin ne kadar büyümüş, siz küçülmüşsünüz. Canım yapmayın böyle. Size değer vermeyene değer vermeyin. Size bir mi değer veriyor? Siz iki vermeyin canım. Siz de bir verin. Yani yapmayın böyle. Böyle yaptığınız için böyle geriye çekilmiş görüyorsunuz. Bak. Geriye çekilmiş, kendine e, bulunmaz Hint kumaşı sanmış, gövdesi yücelmiş canım. Yine aynı şekilde bir kişiden yardım göreceksiniz. İri cüsseli bir insandan elini uzatmış yardım göreceksiniz. Bir balık konuyor evinizin içerisine. Bir kuş getiriyor bunu canım. İki duanız var, iki yumurta var çünkü. Olursa diyorsunuz bir şey yapacağım, bir adağınızı yerine getireceksiniz. İsminin içerisinde E harfi var canım. Soy isminin içerisinde de olabilir. Bir kuş kanatlanmış uçacak. Bak burada kuş uçmuyordu ama burada kuş kanatlanmış uçacak. Şurada balık getiriyor ama burada size farklı bir haber getirecektir. Şimdi canım bak, siz bu kişiyi affedeceksiniz herhalde döndükten sonra. Çünkü arkanızdaki insanlara bakmamışsınız. Yeni tercihlere fırsat vermemişsiniz canım. Varlıklı insanlar, aklı başında sorumluluk sahibi insanlar var ama siz yaşanmışlıktan dolayı bu insana şans vermişsiniz. Bak bir araya gelmişsiniz canım. El ele tutacaksınız ama bu insan biraz daha böyle bak gövdesi burada yüceydi. İstemiyordu canım, size elinin tersiyle itiyordu, yok diyordu. Bak şimdi ne oluyor? Canım siz böyle geri çekilmişsiniz artık, kaderinize küsmüş gibi artık. Neyse, eski yapmış olduğunuz hataları yapmıyor musunuz canım? Böyle geriye çekilmişsiniz, karşı karşıya geleceksiniz, aynı boyda kalmışsınız. Yani bu nedir canım? Çünkü ilgiyi çekmişsiniz canım bu kişiden, anladınız? Yani ilgiyi çektikten sonra o da senin seviyene böyle inmiş. İkiniz aynı seviyede böyle el ele tutuşmuş gönlünüzü yapmaya çalışıyor canım.
Şimdi para konusuna bakarsak para konusunda sıkıntılar var ama yollar aydınlık. Siz böyle e, kötü bir durumda kaldığınız için bu fırsatları değerlendiremiyorsunuz ama yeni bir atılım gelecek. Arkadan bir ittirme var aile büyüğünden. Sonrasında bu yollara dalıyorsunuz. Rahat bir iş olacak inşallah canım. Şöyle bir bakayım. Şöyle bir bakalım. <laughs> Bak şimdi canım, bu kişi problemini söyleyeyim ben sizin bu kişinin. Bu kişi çok böyle sevilen, sayılan biriymiş gibi hissediyor. Çünkü ilgi var. Karşı taraftan, farklı kişilerden ilgi var. Aile şımartmış bu kişiyi canım. Arkadan eğer bir e, şöyle evlilik kurumu içindeyseniz çekip alıyor bir aile büyüğü. Şöyle bir e, kadın arkasından çekip alıyor ama sonra bunun eteğinden ayrılacak canım. Çünkü sizin ilginizden de yoksun kaldığı için bekleme esnasında size bir haber geliyor. Oğlak burçları bak güzel geldi. İki kuş, iki kumruyu gördünüz mü? İki kumru bir araya gelmiş, ortada kalp oluşmuş canım. Çok güzel. Yani e, bu insanı artık bak boynu bükük kalmış. Boynu bükük kaldıktan sonra size bir haber geliyor. Bir dağın yamacında iki kumru bir kalp var canım. Aranızda muhabbet başlayacak. Bu insan bir çöküşe geçecek ama on iki gün sonra canım, on beş günde olabilir, on iki günde olabilir, bir yıkıntıya girecektir. Sonra bir haber geliyor. İlla haber telefonunuza gelecek diye değil canım. Bir atak yapacak, bir faaliyette gö- kendini göstermeye çalışacak, bir şey yapacak yani. Üç kişiyi almış, bak evinize bir misafir geliyor. Üç kişili bir misafir geliyor. Sonrasında siz mutlu olacağınız bir haber neticesinde belki bir başka kişidir, bunu duyacaktır, dönecektir, bilmiyorum ama bunlar farklı kişiler canım. Bunlara da fırsat vereceksiniz gibi. Burada vermişsiniz canım, bak burada vermişsiniz. Artık tercih sizindir. Kiminiz veriyordur, kiminiz vermiyordur. Onu kendinize göre olan alın canım. Kötüleri iletin. Başka yere e, savuşturun canım. Bak bir yaşlı kadın geliyor size. Bir aracıdır bu. Size bir haber getirecektir. Uzak yoldan bir asker mi bekliyorsun? Uzak yoldan bir asker bekliyorsan asker geliyor. Asker beklemiyorsan bir haberin gelecektir. Secdeye kapanmış böyle dua eden bir insan var. Bunun duası kabul oluyor. Hane içerisinde aile büyüğü. Bu bir hastalıkla uğraşıyor. Hastalığı inşallah iyileşecektir. Bir yere gidip geliyor canım.
Bacaklarından rahatsız olabilir bu kadın ya da adam. Yaşlı bir kadın hanenizin içerisinde. Siz bu insana yardım etmişsiniz canım. Yalnız bırakmamışsınız, gözünüzden sakınmışsınız, hayır duasını almışsınız canım. Bir bebeği görüyor musunuz? Kese içerisinde bir bebektir bu. Oğlak burçları bir bebek bekliyorsa erkek evladı olacak gibi. İki insan bak karşı karşıya tekrar geliyor canım. Onun gövdesi küçülmüş, sizinki büyümüş. Hayrola inşallah canlarım. Yorumum bu şekildedir canlarım. İletişim kesilmesin. Bir aldı verdi dengesi vardır. E, abone olursanız çok sevinirim. E, elleriniz dert görmesin. Sevdiğinizin elini tutsun, para tutsun helalinden. Ama olmazsanız da canınız sağ olsun. Çok da önemli değil. Ben herkese bakıyorum canım ama abone olanlara duam budur canım. Bir sonrakine görüşürüz, oldu mu İletişimimiz kesilmez.